Selam sevgili dostlar. Allah'ın selamı hepinizin üzerinde olsun. Uzun zamandan sonra yeni bir videoya başlamanın mutluluğunu yaşıyorum. Eski YouTube sayfamı kapadım, sildim. Yepyeni sizlere yeni bir sayfa açarak yepyeni videolarla başlar sizlere hikayeler anlatacağım. Beni YouTube'da, Facebook'ta, Instagram'da takip eden bütün dostlara ayrı ayrı şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum. Rabbim hepinizden razı olsun inşallah. Sizlere ilk videomda Çalgıcı Ali'den bahsedeceğim. Çalgıcı Ali, bu olay Mısır'da gerçekleşiyor. Kısaca bir Çalgıcı Ali'den bahsedelim öncelikle. Bu çocuk çalışmayan, etmeyen, meyhanelerde çalgı çalıp sarhoşun bir tanesi. Bir gün yolda giderken bir kızı görüyor, dünya güzeli. Ona ilk görüşte aşık oluyor ve bunu takip ediyor. Abici kimin nesi filan diye. Sonra takip ediyor, ediyor, ediyor. Sonra bir bakıyor saraya giriyor. Araştırıyor, padişahın kızıymış. Eyvah. Arkadaşları bununla dalga geçiyor. Ya Ali sen kimsin? O kim? Koskoca padişahın kızı senin gibi çulsuza sarhoşa mı varacak diyor. Tabi aylar günler geçiyor. Bu üzüntüden kahroluyor. Eskisi gibi neşeli şarkılar çalmıyor. Bunu gören arkadaşlarından birkaçı bunun bu haline artık üzüntüsüne dayanamıyor ve onun yanına giderek Ali kardeş böyle olmaz. Bir zat var. Onun yanına gidelim. Senin derdine çare bulsun. Yoksa sen kendini mahvedeceksin. Gel kardeş diyor. Neyse arkadaşı bunu o bölgenin en büyük alimlerinden bir tanesi. Ne garip ki onun adı da Ali. Ve bunun derdini anlatıyorlar. Allah dostu bakıyor ona. Evlat, bunun çaresi var ama sen yapmaz. Yürü git işine diyor.
Çaresi var deyince Ali birden heyecanlanıyor. Yaparım ne olursun ey Allah'ın dostu. Onun için canımı bile veririm. Sen hele de diyor. Oğlum yapmazsa yürü git diyor. Yaparım vallahi yaparım diyor. Neyse. Allah'ın dostu Ali buna Çalgıcı Ali'ye anlatıyor. Bak oğlum şu karşıdaki dağa götüreceğim seni. Orada 40 gün boyunca kalacağım. Benim dışımda kimseyle konuşmayacağım. Ben sana yiyecek yemek getireceğim. Ama sadece orada dediğimi yapacaksın diyor. Çalgıcı Ali'yi götürüyor. O dağa, bir mağaraya koyuyor. Geç şuraya diyor. Otur diyor. Hiç konuşmadan sadece Allah Allah diyeceksin bağırarak diyor. Ali şaşırıyor, ne alaka ya diyor. Efendim ne alaka diyor. Ali bak sen şimdiden yapmayacaksın. Hadi gel gidelim. O olmaz dediğimi yapmazsa diyor. Ey Allah'ın dostu yapacağım söz veriyorum. Ne olur yeter ki ben Leyla'ma kavuşayım diyor. Bu sırada kızın adı da Leyla. Her neyse sevgili arkadaşlar. Ali başlıyor Allah Allah demiyor. Bir gün, iki gün, üç gün, dört gün. Tabi Allah'ın dostu ona yemek yiyecek getiriyor. 15 gün oluyor, 20 gün oluyor. Aşağıda yoldan geçenler sesi duyuyor. Allah burada evliya var. Sürekli zikir çekiyor diyor. Halkın o bölgede herkesin kulağına geliyor. Tabii ki padişahın kulağına da geliyor. Sevgili dostlar, aynı zamanda padişah Allah dostlarını çok seven bir insanmış. Her neyse. Padişahın kulağına geliyor. Allah Allah. Madem beldemize bir Allah dostu bizim niye haberimiz yok? Neden sarayımızda değil de bir mağara köşesinde diyor. Gidip bakalım sahtekar mı yoksa gerçekten Allah dostu mu? Bunu anlayabilmek için bizim evliya Allah dostumuz olan Ali Efendi'yi getirin diyor. Allah dostu Ali Efendi padişahın yanına geliyor. Buyurun padişahım, beni istediniz. Ey Allah'ın dostu. Böyle böyle beldemizde bir söylenti var. Seninle birlikte birkaç askerimizi alalım. Onu bir ziyaret edelim. Gerçekten Allah dostu olup olmadığını ancak sen anlarsın diyor. Padişahım siz nasıl uygun görürseniz öyle olsun diyor. Neyse sevgili dostlar.
Tabii ki 40 gün tamamlanıyor. Padişahla Allah dostu Ali gidiyor ve padişahın birkaç tane askeri mağaraya gidiyorlar. Bizim Çalgıcı Ali hala Allah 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 diye bağıra bağıra söylüyor. Padişahım buyurun siz yaklaşın. Ey Allah, padişah Padişah Çalgıcı Ali'nin yanına yaklaşıyor. Ey Allah'ın dostu buyurun sarayımda misafir edeyim buyuruyor. Padişah cevap vermiyor Çalgıcı Ali. Ne derse işte size altın vereyim, mekan, ev taksil ederim diyor. Yok. Sonra padişah Ali Efendi'yedir. Ey Allah'ın dostu bu konuşmuyor, ne yapalım diyor. Ali Efendi diyor ki ey Allah, ey padişah bir kızınızı teklif edeyim. Bakalım ne diyecek diyor. Padişah tekrar Çalgıcı Ali'ye yaklaşıyor sevgili dostlar. Ey Allah'ın dostu, kızım var Leyla, onu size nikahlayayım, sizle evlendireyim diyor. Tabii bizim Çalgıcı Ali Allah Allah derken kafasını kaldırıyor, padişaha bakıyor. İstemem padişahım diyor. Sonra herkes seviniyor konuşmaya başlayınca Çalgıcı Ali. Bakın padişahım, ben buraya sırf sizin kızınızla evlenmek için geldim. Ben Leyla'mı ararken Mevlam'a kavuştum. Senin kızını istemem diyor. Ve bu hikaye burada bitiyor sevgili dostlar. Sevgili dostlar, beni takip ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Rabbim hepinizden razı olsun. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.